Şimdi bir tarif deneyeceğiz arkadaşlar. Ben bunu daha önceden yaptım. Gayet güzel oluyor. Size de göstereyim. Normal tavada yapılan bir tarif benim bildiğim ama bu sefer böyle tost makinesinde yapacağız. Çok daha güzel oluyor. Böyle kaşar peynirini siz normalde rendeleyin. Ben üşendiğim için böyle yaptım. Güzelce patatesi rendeliyorsunuz. Ondan sonra da suyunu sıkıyorsunuz. Sonra içerisine baharat ekleyeceğiz. Tuz, karabiber ve kekik ekliyorum ben. Sonra bağlaması için de yumurta ekliyorum. Bu kadar basit, bunları karıştıracağız. Evet, hazır. Şimdi yumurta gözüme az geldi. Bir tane daha kırdım çünkü patatesini biraz fazla yapmıştım. Bunu iyicene karıştırdım. Şimdi tost makinesine koyacağız birlikte. Evet, içine bu şekilde koydum. Böyle 15-20 dakika bakacağım oldu mu diye. Ondan sonra kaldıracağım zaten. Belli olur zaten. Gösteririm ben size nasıl olduğunu falan da. O sırada da ben de gidip odamı toplayacağım. Yani 15 dakika bayağı fazla bir süre sonuç olarak. Evet. Bildiğiniz tost gibi oldu böyle. Yanında da yeşil çay içeceğim. Bu biraz daha dursun. Evet arkadaşlar, kahvaltımız hazır. Bence çok güzel oluyor bu şekilde. Tadı güzel valla. Tadı o kadar güzel oluyor ki anlatamam size. Bildiğiniz böyle ekmek gibi duruyor. Bir de bunun içerisine salam falan eklerseniz ince ince böyle falan aralarında o kadar güzel bir tat veriyor ki. Benim evde şu an yoktu, o yüzden koymadım ama ilk denediğimde koymuştum. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim kesinlikle size bunu da. Ve açaylı ananaslı çayım da çok güzel, yeşil çay. Eğer yeşil çay içemiyorum derseniz, böyle çok acı geliyor sadesi derseniz, bu da bence tam güzel bir çay önerisi olabilir size.
Şöyle bir dolap aldık banyo için ve temizleyeceğim daha yeni aldığımız için. Şöyle 4 raflı. Şurada da sepeti var böyle. Buraları böyle temizleyeceğim şimdi. Evet, dolabın içine şöyle aldığım duş jelleri var, vegan. Bunlar böyle Duru'nun markası, avokado yağlı. Bunları şöyle koyacağım. Ben böyle 4 tane almıştım indirimdeyken. Stokladım. Şöyle kremim var. Daha sonra burayı düzeltirim zaten. Şimdilik bunları koyacağım. Bu şekilde.